Huysuz efendinin keyfi yerinde. Baksana nasıl da gülüyor.
Bu yaver amma da güçlüymüş. Baksana şuna.
Güçlü mü? Gösteririm ben ona. Ho ho hoyt!
Uzun! Döndün demek kardeşim.
Kardeşim mi? Sen yeni kardeşini buldun huysuz.
Yaver mi? Saçmalama Uzun. Senin yerini tutar mı?
Belli ki tutmuş. Neşenden yerinde duramıyordun.
Ben kışın ne kadar rahat edeceğiz onu düşünüyorum.
Tamam. Ben artık iyi biriyim. Keloğlan'la seni durdurmaya geldik.
Keloğlan mı?
Evet ya Keloğlan. Keloğlan?
Buradayım uzun. Oyala onları. Askerleri çağıracağım.
Vay yumurcak! Yaver! Durdur onu!
Dur bakalım yaver. En yakın dostumu elimden almak ne demek göreceksin. Hayda bre! Hayda bre!